Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Godot'da coin puan sayacı nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Çalışmamızı yine daha önceki projemizde devam ettireceğiz. Şöyle bir oynatalım. Dikkat ederseniz buradaki oyuncu karakteri coinleri topluyor. Şimdi bu ekranda sol üst köşeye bir sayaç ekleyelim. Sonrasında topladığımız coinler bu sayaçta görüntülensin. Yani bir puanlama sistemi oluşturacağız. Puanlama sisteminin temelleri genellikle bağımsız bir script üzerinden yapılır. Buna Game Manager yani oyun yöneticisi sistemi adını verebiliriz. Şimdi gelin oyunu her seferinde çalıştırdığımızda otomatik olarak yüklenecek scriptimizi oluşturalım. En üstteki klasörü seçip sağ tıklayalım. Create New ile yeni bir script oluşturalım. Bunun adını Game Manager olarak belirleyebiliriz. Evet, adını belirledikten sonra Create diyelim. Sonrasında bu Game Manager scriptine çift tıklayalım. Bunu açalım. Şimdi buraya yorumlarla detaylı bir şekilde açıklanmış olan scriptimizi yapıştıralım. Evet, script'i yapıştırdık. Burada yorumlarla açıklamaları da görüyoruz. Bu script oyun içinde skor tutulmasını sağlayan bir node sınıfını temsil eder. Skor değiştirildiğinde gösterilecek sinyal, sinyal score changed new score şeklinde bir komutla yapılıyor. Oyun içinde tutulan skor varsayılan değer sıfırdır. Burada görüyoruz komutumuzu. Fonksiyon skoru artırmak için kullanılır. Varsayılan değer birdir. Add score adında bir fonksiyon oluşturuluyor ve varsayılan değer olarak bir ekleniyor ve sonrasında skor artırılmaya başlanıyor. Alttaki skor artı eşittir value ile. Sonrasında yeni skor gönderilecek sinyali yayınlıyoruz. Score changed, emit score. Godot'da bir script oluşturmanın tek bir yolu yoktur. Çok daha farklı yöntemler kullanılarak çeşitli şekillerde Game Manager sistemleri oluşturulabilir. Ben bu dersimde örneklerimi en temel düzeyde sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi gelin bu script'in otomatik olarak yüklenmesi için proje ayarlarına gidelim. Proje ayarlarında globale gelelim. Burada oluşturduğumuz script'i ekleyelim. Game Manager adını vermiştik. Open diyelim. Sonrasında bu Game Manager'ı add ile aşağıya ekleyelim. Dikkat ederseniz artık bu script global bir script olarak e, eklendi. Oyunu her başlattığınız zaman artık ekstra bir script eklemeden sürekli bu script üzerinden puanlamanızı yapabilirsiniz. Close diyelim. Projemizi de Şöyle bir kaydedelim. E şimdi gelin yeni bir sahnede sayacımızı oluşturalım. Yeni bir sahne diyelim. E şimdi bu sahneye bir canvas katmanı ekleyelim. Other Node'da buraya Canvas Layer'ı aratalım. E, canvas yazdığımızda Canvas Layer'ı seçelim. Create diyelim. Bu sahnemizi de bu arada Score Label olarak kaydedebiliriz. Evet, Score Label adını verdik. Kaydedelim. Evet, burada Canvas Layer'ı ön izleyebilmek için iki D sekmesine gelelim. Tekrar Canvas Layer'ı seçelim. Buraya bir tane kontrol düğümü ekleyelim. Evet, kontrolü yazalım. Create diyelim. Şimdi kontrol düğümünde çeşitli ayar değişiklikleri yapalım. Sağ tarafta Layout'u açalım. Anchors Preset bölümünde bunu Full Rect'e alalım. Böylece burası ekranı tam olarak kaplayacaktır. Bunun altına istediğiniz bileşeni ekleyebilirsiniz. Sonrasında kontrol seçiliyken buraya bir de panel ekleyelim. Evet, buraya panel yazdığımızda çıkacaktır. Bunu isterseniz şöyle biraz yakınlaşalım. Şöyle genişletebiliriz bir miktar. Evet. İsterseniz burayı da test edebilirsiniz. Örneğin şuradan Score Label'ı seçip Open ile nasıl göründüğünü buradan inceleyebilirsiniz. Ya da şuradakini hangi panel açıksa açık olan panele göre de ön izleme yapabilirsiniz. Sonrasında tekrardan kontrolü seçelim ve etiketi ekleyelim. Bu kez buraya label yazalım. Evet, label yazdıktan sonra label'ı seçip create ile ekleyebiliriz. Şimdi label seçiliyken sağ tarafta buraya bir sıfır yazalım. E, ardından label ayarlarında New Label Settings'e gelelim. Yeni bir e, etiket ayarı oluşturalım. Fontu açalım. Burada fontun size'ını yani büyüklüğünü belirleyebiliriz. Örneğin kırk değerini şöyle bir girelim, bir bakalım. E, az daha küçültebiliriz. otuz yapalım örneğin. İsterseniz rengini değiştirebilirsiniz. Sarıda kalabilir. Eğer dışında bir hat belirlemek isterseniz örneğin dışta bir hat da belirleyebilirsiniz. Bunun rengini de şöyle siyah olarak belirleyebiliriz. Burada çok daha fazla ayar var dikkat ederseniz. İlerleyen zamanlarda çeşitli menüler oluştururken bu ayarlardan da bahsederiz. Şimdi dersimizi çok uzun tutmamak adına sadece yapacaklarımıza yoğunlaşabiliriz. Evet, bunu tekrardan şöyle bir test edelim. Nasıl göründüğüne bir bakalım. Evet, gayet güzel görünüyor şu an için. Sonradan isterseniz çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz. Buraya yeniden geri dönebiliriz. Evet, sonrasında label'a bir script ekleyelim. Üzerine sağ tıklayalım. Attach script diyelim. Evet, script'in adını score label olarak belirleyelim. Burada template node'da kalabilir, default.
Create diyelim. Sonrasında buraya da scriptimizi ekleyelim. Evet, script'i yapıştırdıktan sonra function ready içerisinde Game Manager sinyalini dinleme ile ilgili bir komutumuz var. Ve ayrıca başlangıç skorunu gösteren bir komutumuz var. Bu bir text. Bunun ismini dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunu örneklendiririz. Sonrasında function on score changed'de new score değeri integer olacak şekilde text score oluyor ve sonrasında score ekleniyor. E şimdi tekrardan projemizi bir kaydedelim. Coin sahnemize gelelim. Bu coin sahnemizde de bir scriptimiz vardı. Şu anda coin scene sahnesi açık. Bu script'i de güncellememiz gerekiyor. Evet, yeni scriptimizi şöyle bir yapıştıralım. Daha önce de bu script'in açıklamaları vardı. Döndürme hızını belirliyoruz bir değişkenle. Yine coin değeri var. E, process delta'da e, radyana çevirme, y ekseninde kullanma vardı. Evet, bir altta function onBodyEntered'ı görüyoruz. Bunun içerisinde de coin toplandığında skoru artırma ve coin'i e, gizleme, yok etme komutumuz bulunuyor. Ayrıca Game Manager'da yenilemek isterim ki oyun yeniden başlatıldığında bağımsız bir script olarak davranır ve bilgileri, temel bilgileri buradan alır. E, kontrol genellikle bunun üzerinden yapılır ve daha kolay bir yöntem olur. Evet, şimdi sahnemizi şöyle bir kaydedelim. Bu score label sahnesini üç D sahneye taşıyacağız. üç D sahneyi seçelim. Hemen bir bağlantı oluşturalım. Score label'ı seçip open diyelim. Burada bir çalıştıralım oyunu. Dikkat ederseniz hemen sol üst tarafta score sıfır yazıyor. Peki bunu nasıl değiştirebiliriz? Tekrardan şöyle score label'a gelelim. Buradaki text'ten bunu örneğin toplanan yazabilirsiniz. Toplanan coin yazabilirsiniz. Veya puan olarak değiştirebilirsiniz. Şöyle bir puan olarak değiştirelim isterseniz. Evet, puan olarak değiştirdik. Bir çalıştıralım. Hala skor olarak gözüküyor. Yukarıyı da şöyle bir puan olarak değiştirebiliriz. Evet, yukarıyı da değiştirdikten sonra şöyle bir çalıştıralım. Burada artık puan olarak görüyoruz. Oyuncumuzu hareket ettirelim. Bakın dikkat ederseniz puan bir, puan iki, puan üç. Evet. İsterseniz burası text olduğu için herhangi bir şekilde puan eklemeyebilirsiniz. Bir silelim. Şöyle bir bakalım. Evet. Yukarıdakini de mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Evet, sıfır olarak kalabilir. Burayı çalıştıralım. Evet, şu anda sıfır.
bir, iki ve üç şeklinde topladığını görüyoruz. Tekrar bu işlemleri şöyle bir geriye alalım. İsterseniz yine label'da çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin bir font dosyası, şöyle iki D'ye gelelim. Bir font dosyası yükleyebilirsiniz. E, yinelemek isterim. İlerleyen zamanlarda menüler oluştururken bunu kullanırız. Ayrıca panelde değişiklikler yapabilirsiniz. Panelin Theme Overrides bölümünde stiller vardır. Örneğin Style Box Flat'e alıp arka rengini de daha farklı bir renkle isterseniz değiştirebilirsiniz. Örneğin şöyle turuncu tonlarda bir renkte kalabilir. Ayrıca bir border belirleyebilirsiniz. Sınır. Köşelerin çapını belirleyebilirsiniz. Şöyle örneğin beş değerini hepsine girelim. Evet. Başlatalım. Kenarları dikkat ederseniz biraz daha yumuşak bir hale getirilir. Şöyle on beş yapalım isterseniz. Bakın daha bir kenarlar yumuşak bir hale getirilmiş oldu. Tabi burada da isterseniz label'ı shift'e basılı bir şekilde biraz daha şöyle ortalayabilirsiniz. Biraz daha buraya alabilirsiniz. Evet. Puan sıfır ortada yer alıyor dikkat ederseniz. Bir miktar daha alırsak tam olarak ortalamış oluruz. Ayrıca isterseniz label'ı da aşağıya taşıyabilirsiniz. Kontrole basılı bir şekilde ikisini de beraberce seçip şu shift'e de basılı bir şekilde bunu taşıyabilirsiniz. İsterseniz birazcık da sol tarafa doğru taşıyalım. Burada ekrana yönelik, bakın kontrolü seçtiğimizde buranın ekran olduğunu düşünelim. Ekranın sol üst köşesinde nasıl durduğunu buradan da ön izleyebilirsiniz. Evet, puan bir, puan iki, puan üç. Hemen puanları topladığını görüyoruz. üç boyutlu sahnemize bir gelelim. Burada coinleri beraberce seçip tekrardan bunlardan çoğaltalım. kontrol D ile. Evet, çoğalttıktan sonra otomatik olarak isimlendirilecektir. Bunları da şuraya alalım. Biraz daha çoğaltalım. Şuraya bir yere alalım. Şöyle durabilir. Bir tane daha çoğaltalım. Şurada dursun. İsterseniz şöyle yine bu üçünü de beraberce seçip döndürebiliriz. E şimdi gelin oyunumuzu şöyle bir çalıştıralım. Buradaki coinleri toplayıp puanlarımızı da alalım. Evet. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Yine bu derste kullandığım tüm scriptleri açıklamalar bölümünde sizlerle paylaşacağım. Yeni Godot derslerinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve teşvik için de videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Sonraki Godot derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, hep ama hep sağlıklı kalın.